Risale-i Nur eczaları bütün mühim hakaik-i imaniye ve Kur'âniyeyi hatta en muannide karşı dahi parlak bir surette ispatı çok kuvvetli bir işaret-i gaybiye ve bir inayet-i ilahiyedir. Çünkü hakaik-i imaniye ve Kur'âniye içinde öyleleri var ki en büyük bir dahi telakki edilen İbn Sina fehminde aczini itiraf etmiş. Akıl buna yol bulamaz demiş. 10. Söz Risalesi o zatın dehasıyla yetişemediği hakaiki avamlara da çocuklara da bildiriyor. Hem mesela sırrı kader ve cüz-i ihtiyarinin halli için koca Sa'd-ı Taftazani gibi bir allame 40-50 sayfada meşhur Mukaddemat-ı İsnaşer namıyla Telvihnam kitabında ancak hallettiği ve ancak havassa bildirdiği aynı mesaili kadere dair olan 26. sözde ikinci mebhasın iki sayfasında tamamıyla hem herkese bildirecek bir tarzda beyanı eseri inayet olmazsa nedir?
Welcome to GLR Tech Music.
Hem bütün ukulü hayrette bırakan ve hiçbir felsefenin eliyle keşfedilemeyen ve sırrı hilkat-i alem ve timsali
Welcome to GLR Tech Music.
tılsım-ı kainat denilen ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın icazıyla keşfedilen o tılsım-ı müşkül küşa ve o muammayı hayretnüma 24.
Welcome to GLR Tech Music.
mektup ve 29. sözün ahirindeki remizli nüktede ve 30.
Welcome to GLR Tech Music.
sözün tahavvülat-ı zerratın 6 adet hikmetinde keşfedilmiştir. Kainattaki faaliyeti hayretnümanın tılsımını ve hakaik-i kainatın ve akıbetinin muammasını ve tahavvülat-ı zerrattaki harekatın sırrı hikmetini keşif ve beyan etmişlerdir.
Welcome to GLR Tech Music.
Meydandadır, bakılabilir. Hem sırrı ehadiyetle şeriksiz vahdet-i rububiyeti, hem nihayetsiz kurbiyeti ilahiye ile nihayetsiz budiyetimiz olan hayretengiz hakikatleri kemal-i vuzuhla 16. söz ve 32. sözünde beyan ettikleri gibi Kudret-i ilahiye nispeten zerrat ve seyyarat müsavi olduğunu ve haşr-ı azamda umum ziruhun ihyası bir nefsin ihyası kadar o kudrete kolay olduğunu ve şirkin hilkat-ı kainatta müdahalesi imtina derecesinde akıldan uzak olduğunu kemali vuzuhla gösteren 20. mektuptaki وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ kadir kelimesi beyanında ve üç temsil havi onun zeyli şu azim sırrı vahdeti keşfetmiştir. Hem hakaik-i imaniye ve Kur'aniye'de öyle bir genişlik var ki en büyük zekâ-i beşeri ihata edemediği halde benim gibi zihni müşevveş, vaziyeti perişan, müracaat edilecek kitap yokken, sıkıntılı ve süratle yazan bir adamda o hakaikin ekseriyeti mutlakası dekayıkıyla zuhuru doğrudan doğruya Kur'an-ı Hakîm'in i'caz-ı manevisinin eseri ve inayet-i Rabbaniye'nin bir cilvesi ve kuvvetli bir işareti gaybiyedir. Malum olsun ki ben Risale-i Nur'un kıymetini ve ehemmiyetini beyan etmekle Kur'an'ın hakikatlerini ve imanın rükünlerini ilan etmek ve zaaf-ı imana düşenleri onlara davet etmek ve onların kuvvetlerini ve hakkaniyetlerini göstermek istiyorum. Gerçi bu çeşit ikramlar yazılmasaydı daha münasip olurdu. Fakat bu kadar hadsiz muarızlar ve çok kuvvetli ve kesretli düşmanlar karşısında az ve zayıf olan bizlere kuvve-i maneviye ve gaybi imdat ve teşci ve sebat ve metanet vermek için mecburiyet-i kat'iye oldu, ben de yazdım. Risale-i Nur şakirtlerinin zayıf kısımlarına zarar veren, hatıra gelmeyen ihtiyar bir zat tarafından bir itiraz münasebetiyle ve o gibi itirazların esasını kesecek bir hakikati beyan etmeye mecbur oldum. Evvelce birisine dediğim gibi bunu tekrar ediyorum. Hem mucibi taaccüp hem medar-ı teessüftür ki ehl-i hakikat ittifaktaki fevkalade kuvveti zayi ettikleri ve ziya ile mağlup oldukları halde ehli nifak ve dalalet meşrebine zıt olduğu halde ittifaktaki ehemmiyetli kuvveti elde etmek için ittifak ediyorlar.
%10 iken 90 ehli hakikati mağlup ediyorlar. Ve en ziyade medarı taaccüp ve medarı hayret şudur ki, en ziyade muavenet ve teşvik beklediğimiz ve onlar da o yardıma İslamiyetçe ve meslekçe ve vazifeten mükellef oldukları bize yardımı yapmayıp, bilakis yanlış anlamasına binaen Risale-i Nur'un hizmetine füdur verecek mevki içtimaiyelerin ehemmiyetine istinaden itiraz etmişler. Bir hakikate dair beyanata itiraz etmişler. Ben bilmiyorum hangi meseledir, hangi ayete dairdir. Olsa olsa gayet mahrem kısmından olan birinci şua namında işaret-ı Kur'aniye'den bir meseleye dair olacaktır. Bu aciz kardeşiniz hem o eski dost zata hem ehli dikkate ve sizlere beyan ediyorum ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın feyziyle Yeni Said, hakaik imaniye dair o derece mantıkça ve hakikatçe bürhanlar zikrediyor ki, değil Müslüman uleması, belki en muannit Avrupa filozoflarını da teslime mecbur ediyor ve etmektedir. Ama Risale-i Nur'un kıymet ve ehemmiyetine işari ve remzi bir tarzda Hazreti Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam'ın Kuddise sırrı ihbaratın evinden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın dahi bu zamanda bir mucize-i manevisi olan Risale-i Nur'a nazar-ı dikkati celbetmesine manayı işari tabakasından rumuz ve imaları icazının şe'nindendir ve o lisan-ı gaybın belagat-ı mucizekâranesinin muktezasıdır. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.